Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli can dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik, sağlık, güç, kuvvet versin inşallah. Bizi soracak olursanız arkadaşlar, biz bugün neredeyiz? Tahmin edin bakalım bir. Sevinçli kasabasına geldik. Annem, Fadime ablam, ben, çocuklar. Selam verin.
Selamünaleyküm canlarım. Hayırlı sabahlarınız olsun. Ne olup ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir.
Fadime abla selam ver izleyicilerime.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayşe'mi desteklen. Ayşe'min kalbi temiz.
Şöyle size Sevinçli kasabasını bir çekeyim canlar. Biraz sonra balkondan da çekerim. Balkondan daha güzel çıkıyor. Şu an saat 11 arkadaşlar. Daha yeni geldik. Bayağı 15-20 dakikada otobüs bekledik. <clears throat> Burası Nurdan bacımın evi. Fadime abla evin hayırlı olsuna geldi canlar. Ben de bayağı bir senedir gelmiyordum. Gitmiyordum. İki katlı, altında kayınvalidesi oturuyor, üstünde de kendisi oturuyor. Bu da bacımın pırasası. Nurdan'ın pırasası iyi değilmiş. Bak hele anne. Benimkiler bunun gibi kaç gelir. <laughs> Bunlar da sarımsak arkadaşlar.
Sen baktın yavrum. Ayşe diyorlar her gün sabahına tarladaydı, hiç durmadı diyorlar.
Ya.
Vallahi. Kimi de eve kum bize gele ha Arfe yengeydi. Arfe yenge dedi. Nasıl çalıştı bu sene o Ayşe diyor.
Vallahi çalıştım. Yukarıya gidince görüşürüz arkadaşlar. Burada kayınvalidesi oturuyor canlar. İboş. Kim var evde?
Gelin başı bir geldik vallahi, ne yapalım. Ay.
Dilan.
Ya.
Kıcım.
Bay bay yap kızım.
Nurdan aynı kendini doğurmuşsun vallahi.
Fadime ablanın elini öp de bir kucakla oğlum, gel bakayım buraya.
Diloş. Hasta mı?
He, üşütmüş.
Gördün kızım.
Olmuş lan bu lan, kocaman olmuş lan. Hayır bize de gelmiyor yok sen.
Arkadaşlar biz mutfağımıza geçtik değerli izleyicilerim. İçeride videomu kısa kesmek zorunda kaldım. Çünkü annem bir görseniz bir ağladı, <laughs> bir ağladı. Nurdan bacım sevinçli dedi ya. Yazan gurbet. Sonra gitti kucaklaşınca bir görseniz nasıl <laughs> Ağlama diyorum, daha geçeni gördün diyorum, yine ağlıyor. Kendini tutamadı sarılınca.
Yasin'e dayanamadı herhalde.
Herhalde.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hoş geldiniz evimize. Evime.
Bu da Nurdan bacım arkadaşlar. Bazı izleyicilerim biliyor, bazıları bilmiyor. Sevinçli kasabasında oturuyor. Şu ne Nurdan?
Tiramisu.
Tiramisu. Şuraya alayım ben bunu.
Evet.
Nurdan bacımın 10 parmağında 10 marifet arkadaşlar. Vallahi bir kekler, pastalar yapar bir görseniz. Getirelim Melisa Medine. Şöyle yavaş yavaş hazırlamaya başladık canlar.
Hastalanmışsın da icim de yapamadım daha.
<laughs> Kendisi rahatsız biraz. Şurada da dolmalar, sarmalar var değerli izleyicilerim. Nurdan bu pişti mi?
Pişti, onu sabah pişirdim. Ta 6'da kalktım ben sizin için bugün.
He.
<laughs> Vallahi. Gerçi Soner de işe gidiyor ya.
Biz de bayağıdırdan belli gelmiyorduk arkadaşlar. Bayağı annem geliyordu da ben bir senedir falan gelmiyordum. He.
Bir sene oldu, 1,5 sene.
He. Çocuklar iyice unutmuş beni, ne gelmiyor Dila. Bas bas bağırıyor. Bugün okullarda tatil arkadaşlar, buraya geldik işte. Annem diyor ki Allah diyor kimseler diyor gurbete gitmesin diyor. Buradan bütün gurbetteki değerli izleyicilerime de selamlar olsun. Gurbet öyle işte arkadaşlar. Köyde olsa dışarıya çıktın mı hemen görün. Mesela giden gelin. Mesela annem gelir biz giderik. Her zaman her zaman da gelip gidemiyor işte. Bunu hazır yufkadan mı yaptın?
Yo, ev yufkası.
Ha. İyi. Hadi hazırlayalım bakalım.
Pişmedi mi o? Bak hele ona bir.
Şu mu? Salata yapacağız arkadaşlar. Getirmedin mi çek? Şehriye salatası yapacağız şimdi. Ben geçen yapmıştım ya. Ondan şehriyemiz de pişmiş canlar.
Ben şehriye salatasını seviyorum da benden başka seven yok. Tek başıma da yiyemiyorum, yapamıyorum.
Ben geçen bileğen yaptım. Hepsini yedik.
Soner de yemez, çocuklar da yemez.
Şehriyemiz de pişmiş. Biraz daha kabarsın. Şöyle ağzını kapatayım da.
Kendi bana değil mi?
Nurdan bana bıçak verdi, ben şu böreği keseyim.
Kapatıyor. Şu büyük bıçağını kesiverin.
Çocuğuna ne kadar hazırlık yapmış arkadaşlar. Bir görseniz vallahi. Ne yapacaksın da bu kadar zahmete girdin.
Zaten senede bir kere geliyorsunuz.
Senin tatlı dilin, güler yüzün yeter hayatım. Çocuğu kucağına alıştırmışsın sen. Hiç inmiyor aşağı.
İnmez. Dün yaprak sarıyorum. Şurada sardım yaprağı. Bacağıma sarıldı da ikimiz sardık.
He.
Vallahi.
Yine şey dedin, içeriye masayı götüreydin, orada saraydın.
Pirinci avuçlar o zaman da. Avuçlar.
Ha, şöyle o var iyi.
Pirincinin yaprağı avuçlayıp atıyor şu tarafa.
Bir tane de sen doğra anne.
Önceden ben de öyleydim arkadaşlar. Ben yemek hazırlarken var ya, masayı ortaya kurdum mu çocuklar o zaman küçüğüydü. Gelirdi masanın ortasına otururdu.
Kızdım mı da kiki kiki diye gülüyor bana.
Bir de tokat veriyor, tamam.
Ta geçenlerde bir izleyicim yazmış. Ben de Sevinçli'den de yurt dışında kalıyorum diye. Yurt dışında kalanlar da vardır illa ki.
He, çok burada yurt dışında var.
He. <clears throat> Bu börekten önceden ben de çok yapardım. Favorimdi de. Şimdi yapmıyorum ben.
Ben senden öğrendim zaten vallahi.
<laughs> He. Görüyor musun? Bayağı bir şeyler öğretiyorum kızım arkadaşlar. Şey mi bu? Ispanaklı mı peynirli mi?
Peynirli.
Akşam yine yorumları patlatmışsınız kızlar. Hepinizin eline, emeğine sağlık canlar. Gece var ya arkadaşlar saat 11 miydi, 11.30 muydu neydi? Dişime bir sızı girdi bir görseniz. Anam bir tanesi sızladı mı hepsi sızlıyor.
Kerpedenle çekiverecek.
Nasıl çekeyim dolgu dişi? <laughs>
Kerpeten şey olur, hızarla kesen.
Medine yanaşıverecek işte. <laughs>
Tokatlamaya.
Sen ağzını açaydın Medine yanaşaydın.
Git kız git. Medine de zaten hasta. Kaç gündür bunun da karnı ağrıyor. Şunlar ne Medine? Nurdan turşu mu?
Getir turşularımı ne bir göster hazırladım.
Niye öyle kavanozlara kurdun da?
Hani turşu?
Şunlar turşu değil mi?
Biber turşusu.
Niye kavanozlara kurdun diyorum.
Neye kuruyorum ya? Ben öyle seviyorum hemen bitsin diye öyle.
Bidonlara. Ha şunlar da şey mi? Ne diyeyim?
Şu şakşuka dedikleri şunlar.
Şakşuka. <laughs>
Patlıcan, biber, domates.
Şunu diyorum. Bunlar da nasıl tazeymiş bak hele.
Turşu. He. Şunlar tarhana. Toz tarhana yaptıydım.
Şundan ben de yapacaktım da yapamadım.
O ne?
Şu şakşuka mıdır?
Şakşuka
Makşuka mıdır? <laughs> Şunlar da toz tarhana mı?
Şu toz tarhana, şu sos, şu da yoğurt.
Sosu niye az yaptın ya?
Ece yukarıda.
Ha.
O kavanozun iyi gitti. Ben hep yiyorum diye.
İyi. <clears throat> Şöyle kamerayı sabitleyeyim de. Yok kız, <laughs> onun gibi şekilde yediği başka bir şeydi. <laughs>
Ben ne diyorum bilmiyorum da.
Ben anneme de verdiydim ya bir kavanoz.
Hey.
Ben yedim ondan.
Vallahi.
Bir ki eve şekilde başka bir şey değil. Ne olacak?
Ne bileyim.
Böyle de yenir. Bak ekmeğe dürüneceğim bunu böylece. Nasıl iyi oldu.
Ha.
Yok ekmeği mi?
İster yok hayatım, ister çarşamba.
Bazlamaya mı?
Sen şeye dürün.
Bazlamaya mı?
Çarşı ekmeğine. Şey ısınmaya gerek var mı ki şu dolma?
Yok ya. Sobanın üstüne götür. Soğuk mu?
Yo.
Soğuk değil, ılık zaten.
Burnumuzu da çekiyor kort.
Hastalamışsın. Öyle bir ara hastalığı var. Dün biz sonuç almaya gittik de hastaneye Gülağaca. Küçücük bebek gelmiş yazık. Nasıl bağırıyor?
Kömür yaktıydım gece. Bir yanmış, bir yanmış.
He.
Havuç olmuş içeride.
İyice şeye mi yattınız? Tere mi yattınız? Kapasaydın altını.
Bizi uyuyunca tutmuş kömür.
Ha. Vallahi ben hiç öyle güvenemiyorum.
Bir de kalktıydım.
Bir kere bir zehirlenme olayı olacaktı.
Bir de kalktıydım. Kapıyı dayadıydım. Hastalamışsın.
Ateşlendiniz, tellediniz, ondan sonra kapıyı açtınız, hastaladınız. Bıçağın da nasıl keskin Nurda. <laughs> Daha tepsiyi kesecek. Heh.
5 saattir bir şey kesemedin mi?
Bu börekten bir de Zeliha'yla yaptıydım ben.
Karıştırayım mı?
Çayın altını hiç tuttun muydu Medine?
Demlediniz mi siz çayı?
Döktüm. Demledim mi?
Şu tarafa gel, şu tarafa şey. Tabakları da çıkaralım Nur. Nurdan! Nurdan! Ayhan teyzeni çağır bakayım bir hangi tabaklara koyacağız? Aşağıdakiler soğan değil mi Nurdan?
Neredekiler?
Aşağıdakiler. Şeyin, naylonun altındaki.
Hiç büyümemiş ki.
Bu da tavuklusu arkadaşlar. Ben geçen tavuk sosunu yaptıydım. Bayağı <clears throat> az olmuş şeydi. Şöyle maydanoz yok. Biraz daha maydanoz doğrayalım bunun içine.
Ben tam
Bu da kış aylarımızın vazgeçilmesi patlıcan, biber dolması.
Demledim.
Bu kuru dolma.
Kırı.
Kuru dolma.
Kırı. Şundan ne olur teyze içine?
İçeride soba çok yanmışmış. <laughs> Fadime abla. Kız niye böyle yaptın ki? Kaşındın kız.
Şunun içine şundan az daha at.
At suyunu sıkıştırayım da adamı.
Getir ben de doğrayayım.
Elinde doğrayın.
<laughs> Neymiş ya?
Kim dediydi kız kımıldayan tatlı diye?
Çocuğu uyandırdım.
Ne bileyim.
Çocuğu uyandırdım.
Ondan bir tane de ben alacağım Nurdan. Onu nereden aldın?
Aman ab.
Tarifini ver hele onun. Nasıl güzelmiş.
Tarifi böyle işte.
Görünümü güzel de neler kattın içine, nasıl yaptın?
Sütün içine 5 bardak sütün içine bir bardak bir su bardağı şeker döktüm.
Hı.
Ondan sonra 3 kaşık nişasta, bir su bardağı un. Yok 3 kaşık da un. Onları kaynattım. İndirirken de vanilyasıyla şeyini attım, peynirini. Sonra mikserinden çırptım işte.
Ha, kedi diliyle mi yaptın?
Kedi dili içindeki.
Nurdan bana bıçak ver de ben de şu kekleri keseyim. Sen ne olup ne yapıyorsun bacım? Nasıl gidiyor çoluğuna çocuğuna?
Çok zor durumdayım. Geceleri hiç uyutmuyor Esra.
Niye?
Diş çıkarıyor ya, hiç uyumuyor.
Kaç tane diş çıkarttı?
Hepsini doldurdu da azıcığını yarıyor dişlerini. Azıcığı çıktı.
Aynı sen o da. Durmuşsun dinlemişsin kendine bakmışsın.
Hamileyken çok kinikliydim kendime. Niye doğuruyorum ki diye.
Kinikerken neye benziyor hey? Bir sevdin mi benziyor arkadaşlar, çekiyor bir de şey deyince kinikince.
He.
<laughs>
Ben çok kinikliydim.
İnsan da mı kendi kendine kinikirmiş?
Eziyet etti ama bana hamileyken. Kambura döndüydüm iyice onun yüzünden. Sırtımdan şeyler çıktıydı.
<laughs>
Karnımı taşıyamadıydım.
Ama gören de sanki 100 kilo çocuk doğuruyorsun zannedecek.
3 kilo doğdu da karnım aşağı.
Doğurduğum benim gibi 1 kilo çocuk. <laughs>
Karnım aşağı çok asıldıydı. Çok ağırdıydı çok.
Ben şöyle kestim değerli izleyicilerim. Biz buraları hazırlayalım arkadaşlar da ondan sonra görüşürüz canlar. Şöyle şunları da katayım ben. Büyük çömçen yok muydu Nurdan? Ondan daha çabuk şey derdi olurdu. He, şunu bir ondan da olur.
Sen uyutmayan arkasından onu nasıl alayım? Kimse gelmiyor ki, ben cin gibi kendi başıma duruyorum burada.
Biz geleceğe ne kadar sevindin herhalde oradan.
He.
<laughs>
Benziyor öyle değil mi?
Odalardan odalara koşuyoruz. <laughs>
Bir aşağı iniyor, bir yukarı çıkıyor.
Kaynanan ne kadar der benim gelin yukarıda ne yapıyor? <laughs> Kaynanası da pek iyi arkadaşlar. Bir görseniz. Arkadaşlar şöyle sinimizi soframızı hazırladık canlar. Şöyle kuru dolmalarımızı koyun. Buyurun gelin hep beraber yiyelim, içelim. Bu sene herhalde çok kuruttum Nurdan sen dolmalık.
He, bir poşet kuruttum. Koca bir poşet.
Ben verdim miydi sana dolmalık?
He, dolma biber verdin ya, o senin verdiğini kuruttum zaten, başka almadım.
Ha. İzleyicimin birisi de hatta hiç kimseye bir şey vermedin diye şey ettiydi, o da laf yaptıydı. Ben bacılarıma ne hep verdiydim arkadaşlar. İzleyicimin birisi geldi ona verdim. Dostlarıma hep verdim. Yani verdim demeyeyim, onun şeysi kalmaz da. Altı da yaprak sarmasıymış. Nurdan burada yer kalmadı. Bunu nereye koyayım?
Tatlının üstüne ne atayım?
<laughs> Benim bu bacım çok şakacı arkadaşlar, çok komik. Buraya geldik mi dört bacı güle güle ölürüz vallahi. Hatta bir keresinde yurt dışında bacım geldiydi. Benim evde otururken var ya, <clears throat> yurt dışında bacım güldüydü arkadaşlar. Şey bir patladı lamba. Bir görseniz. Onun gülmesi daha bir değişik.
O gülmenin dışında bir şey yapıyor.
O gece gibi gülüyor aynı. <laughs> Bir gülmeye başladı mı susmaz o.
Melis şöyle çekelim mi Medine? Çaylarımızı kat Nurdan.
Çayını çek oraya, sığdıra oraya.
Yasin.
Arkadaşlar biz şöyle sinimizi soframızı hazırladık değerli izleyicilerim. Vallahi her şeyden var. Şehriye salatası, yaprak,
Elmalı kek.
elmalı kek, tiramisu, börek. Buyurun gelin hep beraber yiyelim arkadaşlar. Şu terlikler de ta buraya gelmiş. Şöyle bir atayım. Mutfakta hani bizim mutfak gibi Nurdan buz gibi.
He, donuyorum ben.
Bizim mutfak da öyle vallahi. Hani Sibirya gibi.
Yasin iyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben öyle
Şöyle oturayım anne.
İyi oğlum. Çay olmayan var mı? Senin yok, senin yok. Çayın var mı Yasin?
İyi ya.
Ah, o senin anne. Sana kuplu vereyim mi Yasin çay?
Nurdan sizin burada komşuya gidilir mi? Konuya komşuya hani bizim köydeki gibi.
Yo, bizim burası o sizin orası gibi değil ki.
He.
Kimse gelmez gitmez buraya.
Hiç.
Yo vallahi.
He.
Evde otururum kendi başıma.
Bizim köy iyi geziyor çanta omuzunda haydi. Vallahi. İnan ki.
Yavaş şunu. Değil mi?
Şunu alayım. Buyurun gelin değerli izleyicilerim.
Haydi.
Nurdan bacımın ellerine sağlık.
Hı?
Böyle geldik mi arkadaşlar?
İyi.
Vallahi döktürür.
Sen hangisinden yiyeceksin?
Ne kadar büyük.
Evet mi?
Tamam sen de ye. Daha var ya.
Şekeri bir Ayşe.
Al bacım.
Daha var ya ye.
Ben geri şunları yerim.
Melisa yesene, ne bekliyorsun? Yok mu çatalın?
Hava soğuk değil mi bugün?
He, dün nasıl iyiydi hava? Bugün soğuk.
Dün aynı şey havası gibi vardı.
Arkadaşlar biz başlayalım.
Başla hayatım başla.
İlan.
Ayhan Azat üstüne çek.
Döktürmüş Nurdan.
Surayı üstüne çek oğlum.
Ellerine sağlık.
Ha, çek paşam.
Afiyet olsun. Binde bir gelir.
Dur onun yanına ben gel gideyim de şimdi.
Fadime abla kaç senedir ilk defa geliyor evime.
Vallahi ben ilk defa geliyorum. Beni kim getirecek? Bir de Safra'ya dedim gidelim dedi.
Senin karnına ben doyurmuşum. Belli duruyordu. Gidelim gidelim diye.
Arkadaşlar gördün mü?
Neyi?
Firdevs ablanın kızları böyle döktürür. O da Ayşe'nin bacısı olur Nurdan.
He. Kimin bacısı o? Benim bacım.
Vallahi bu döktürmüş.
Nurda şu çayını ver hele. Hadi oğlum ye.
Var mı gerçekten
Ayhan Azat var ya yaprak sarmasını pek sever.
Melisa'nın tabağını bir bu tarafa.
Gelin buyurun canlarım, yiyelim beraber, içelim, konuşalım,
Yavaş oğlum. Al.
Al Melisa.
danışalım.
Sohbet edelim de.
Sohbet edelim, buyurun gelin canlar.
Nurdan bunun acısı oluyor mu ya?
Al kızım.
Tazelerinden toplamışsın ya.
Tazelerin acı değil de ötekiler acı. Büyükler.
Yurt içi, yurt dışı.
Böyle toplayıp kuracağım işte. Vallahi
Böyle pek acısı olmuyor.
Anne ben şurada
olsun.
Ben acıyı severim.
yiyeceğim.
İyi olur.
Burada.
Niye?
İşte.
Orada ye kızım.
Sırtım açılıyor.
Sırtın mı?
Hey.
<laughs>
Kaşığıyla ister ha.
Ben şurada yiyeceğim.
İyi kapat onu.
Poğaça getir o zaman haydi.
Tamam.
Senin kız çok şükür uyudu. <laughs>
Eyvallah. Bak Ayhan muhallebiyi sevdi. Çocuğa hiç mi yapmayın muhallebiyi?
He, yapıyor. O işine geleni yer, işine gelmedi mi töbe yedir hemen.
Teyze poğaçalar nerede?
En alt çekmecedeydi.
Kedi dilini pek seviyor bu.
Bu da sallanan kek.
Bana şey verelim orada çatal.
Sallanan kek diyor oğlum.
Sallanan mi?
<laughs> Ayhan Azat bak börek.
Bu da iyi olmuş. Bunun adı ne?
Börek. Onu da benden öğrendin orada.
Neymiş adı?
Börek kız. <laughs> Adı ne diyor? Börek diyorum, neymiş adı diyor. Bura şeyden yapıyor.
Ya
Evde ekmek var ya.
He.
yazın yaptığımız ekmek var ya ondan bu.
He.
Ha.
Doydum.
Sütünü şeyini kattım yağsını.
Ne yedin de doydun.
Yuka ekmek mi?
Yok ekmek o.
Yiyecek mi?
Hazır yuka 30 milyon olmuş.
He.
Vallahi onu alana kadar buradan yapıyorum ne yapayım.
Vallahi en iyisi o.
Zaten bu en iyisi ki. Onlar daha mı iyi sanki?
Hayır. Hayır.
Tamam dur şu soğusun da.
Doydum vallahi doydum.
Ayhan. Gel oğlum şu yaprakları gel.
Abi suyu bir geç.
Ayhan şu suyu ver hele oğlum bir. Yavaş yavaş.
Sıkı tut.
Deniz Meziye'nin dediği Deniz'in yaptığı bu öyleyse anne çok güzel olmuş diyor.
Bir sıkı diyor.
Kırmızı biber şehriye diyor. Bu mu o ki?
He.
Ben şu hepsini yiyeceğim.
Deniz kim? Ha bu Deniz mi?
Arife'nin Deniz. Dokum efendim.
Geçen ben de yaptım.
Ben tavuklusunu seviyorum onu.
Tavuklusu da hiç iyi olmuyor Nurdan.
He.
Vallahi ben pek sevmiyorum.
Bunu yaptım ya. İç azıcık. İyi mi?
Ayhan gir oğlum.
Azıcık işte öyle alayım he. Tamam dur.
Yaprağıyla dolma güzel olmuş.
Arkadaşlar biz karnımızı doyuralım değerli izleyicilerim de. Ondan sonra görüşürüz. Buraları ne yapmışsınız siz? Arkadaşlar görüyor musunuz ortalığı? Medine'm de kahve yapıyor canlar.
Bırakma.
Biraz sonra gideceğiz. Bulaşıklarımızı falan yıkadık. Nurdan bacım da bir kahve yap da içelim dedi. Medine'm kahve yapıyor. Medoşum. Ne yaptın bebeğim? Medine Türk kahvesini pek iyi yapar abiler ablaları. Medine sen kahveyi yapadır da şöyle dışarıya bir çekeyim. Bu taraf arka taraftaki balkon arkadaşlar. Burası avlusu. Geçen sene şu karşınızdaki gördüğünüz evler yoktu. Burası da hani bizim köyün evleri gibi arkadaşlar işte.
Bu tarafı da garaj. Çardak, garaj.
Birini mi kırdın?
Kaç tane? 6 tane değil mi? 2, 4, 5.
Bir orada 5 tane var mı Medine şurada başka?
Aksaray'dan mı aldıydın?
Japon pazarından aldıydım.
İyi bu iyi ya işte.
Öyle.
Benim de iki takımı ne var arkadaşlar da takımı bozuldu fincanlarımın. Birisi kırıldı, birisinin kulpu kırıldı. Bunu geçen sene 50 TL'ye almış. Ne kadar güzel değil mi?
Benim aşkım gelmiş.
<laughs> Getirelim Medine. Bize hiç gelmiyor arkadaşlar.
Ağlar ki.
<laughs> Bak.
Gel.
<laughs>
Tamam. Gel.
Annesine uğur olmuş.
Gel.
Bak teyzesi gördün mü nasıl güzel kahve yaptı.
Bizim kahveler hep Medine yapar ya zaten.
<laughs>
Bol köpüklü.
Burası da ön taraf arkadaşlar. Önceden bacımın evi burada değildi. Ta şu karşıda gördüğünüz tepedeydi. Oradaki evlerini sattılar, buraya geldiler. Orası çok uzaktı. Çekim yaparken bir taraftan da kahvemi içiyorum. Allah'ım inşallah bana da böyle bir ev nasip eder. <clears throat> Kurban olduğum Allah herkese versin inşallah. Biz istemesini bildik mi zaten arkadaşlar. Cenab-ı Rabbim öyle veriyor ki gerçekten. <clears throat> Ayhan'a da dağılıyor canlar. Ben içeriye geçeyim bakayım bir.
Dur annem ben tutamam. Ben tuttum ne var? Ayşe manzarayı çek buraya Ayşe.
Ne manzara?
Vallahi.
Tekrardan merhaba değerli izleyicilerim, arkadaşlar. Biz Sevinçli kasabasından geldik canlarım. Yola çıkınca bayağı bir otobüs bekledik. Çünkü hemen gelmiyor. Yolundan bacımın evinin mesafesi bayağı bir var. Yani yürüyerek 30 dakika falan sürüyor. Bayağı bir otobüs bekledik. Bir hayli gelmedi canlar. Vallahi eve geldiğimizde akşam ezanı herhalde okunuyordu. Hemen geldik. Sobamızın kovasını değiştirdik. Sobamı yaktım. Zaten yemeğimiz de vardı. Medine şu an telde çamaşırlarımız vardı. Onu katlıyor. Ben de videomu burada sonlandırayım dedim değerli izleyicilerim. Bugünümüz de Sevinçli kasabasında geçti. Bizim için de biraz değişiklik oldu arkadaşlar. Çocuklar falan bayağı bir sıkılmıştı evde. Ayhan Azat falan sürekli diyordu. İbrahim'e ne zaman gideceğiz, İbrahim'e ne zaman gideceğiz diye. İyice özlemiş. Değil mi Ayhan Azat? Ayhan Azat'ın keyfine bakın. Ha, çekelim Elisa. <laughs> Ayakları ayak üstünde yatıyor paşa.
Arabam çıksın bir.
Videomuzu da burada sonlandıralım değerli izleyicilerim. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Bol bol desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Rabbim ne dileğiniz varsa versin inşallah. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.